Gece ve gündüz fark etmiyor. Su içinde ya da karada. Riskli görevlerde ilk akla gelen onlar. Doğal afette, kazalarda da ihtiyaç duyulduğunda hep en öndeler. Uçaktan atlayan pilotu kurtarmak da onların işi. Personel Kurtarma Görev Kuvveti unsurları daima hazır. Arazideki Mehmetçiğe zarar gelmemesi için koordinasyon şart. Hazırlık seviyesi en üstte. Ekipler olasılıklara karşı teyakkuzda. Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanlıkları, Jandarma ve Özel Kuvvetler. Milli Anadolu Ankası Tatbikatı Konya üçüncü Ana Jet Üssü'nde nefes kesti.
Alçak irtifada uçan helikopterler tatbikatta görev alacak. Toplamda on bir hava unsuru bulunuyor. yedisini ise helikopterler oluşturuyor. Helikopterler arasında Atak, Cougar ve Sikorsky tipi helikopterler de bulunuyor.
Gerçek harekat şartları vardı. Senaryolar en ince detayına kadar hazırlandı. Düşen iki F on altı uçağının pilotlarını kurtarmak için hassas plan yapıldı. Savaşan şahinlerden biri karaya indi.
Sağlık durumum iyi. Örtü ve gizleme yapıldı.
Birliklerin zamanla yarışı başladı. Anka S, Adana İncirlik'teki onuncu Tanker Üs Komutanlığı'ndan havalandı. Uydu vasıtasıyla kontrolü Eskişehir'deki üsse bırakıldı.
Bu tatbikat kapsamında Anka S İHA uçağımızın görüntüleri anlık olarak aktarılmakta. Bölgede bulunan Anka S uçağımız tespit ve teşhis ediyor. Aynı zamanda koordinatını belirliyor ve e, bilgi sistemlerimiz vasıtasıyla komuta kontrol merkezine iletiyor. Takiben F on altı uçaklarımız e, atlayan pilotumuzun güvenliğini sağlamak için bölgeye intikal ediyor.
Göklerdeki komuta kontrol merkezi Barış Kartalı da devredeydi. F on altı savaş uçakları tehditlere karşı artık gökyüzündeydi. Kurtarma harekatı için düğmeye basıldı. Pilotun kurtarılmadan önce doğrulanması şart. Sıralı güvenlik protokolleri devreye girdi. Önce gizlilik derecesi yüksek sorulara yanıt arandı. Ardından telsizle teyit alındı. Fiziksel tanımlamaysa son aşama.
F on altı savaş pilotu düşman kara sahasına geldi ve maalesef burada düştü. İşte beş kişilik ekip Sikorsky tipi helikopterle bölgeye intikal etti. Ve ekipler birazdan pilotu sorguladıktan sonra alacaklar. Aynı zamanda çevrede iki tane Atak helikopteri bulunuyor. Onlar da çevrenin güvenliğini sağlıyor ve ekibin başına herhangi bir şey gelmesinin önüne geçiyor.
Özel Kuvvetler ekibi savaş pilotunu düşman kara sahasından çıkardı.